Gerek kalmadı, söktüm. Hilal Ecrin Türkkan Çay Mahallesi'ndeydi, on üç yaşında. O gün gece bizim yanımızda değildi. Ee, ben beş Şubat'ta akşam saat on buçuk civarında annemi kaybettim. İki gündür yoğun bakımdaydı. Yoğun bakımda olduğu için o gün kızım yanımda olmadığından dolayı Çay Mahallesi'nde enkazda kalarak sekiz saat sonra kendi çabalarımızla çıkarttık. Ama çıkarttığımızda vefat etmişti. Dükkanımızın ismi ne olsun dedik. Ben ki önce Hilal olsun. Sonra düşündük diğer iki çocuğa haksızlık olur. Üç çocuğumuzun da ismini yaşatmak amacıyla H K R Teknik olarak piyasaya çıkalım dedik. Bir gün e, büyük bir iş almıştı eşim. Ama personelimiz işe gelmediğinden dolayı eşim işi iptal edecekti. İptal edeceğinden dolayı dedim ki hani niye iptal edeceksin? Personel yok, yetiştiremem. Okulla, bir okulun işini almıştı. Okulların da açılmasına üç dört gün var. Hani dedi mümkün değil, yetişmem. Ee, bir şekilde hani mecbur bir işin ucundan tutmamız gerekiyor. O şekilde o gün kendisiyle işe başladım. Ondan sonra da zaten bir daha bırakmadım. Zaten sürekli personel sıkıntısı yaşadığımız işin için eşime de dedim ki hani bu işi bana öğretirsen beraber bundan sonra yaparız. İşimiz daha titiz olur. Hem de e, beraber yürür gideriz. iki bin on sekiz Eylül ayından beri, yani yaklaşık bir altı yedi yıl oldu. O günden sonra dediğim gibi hani işe başladık, bir daha da bırakmadık. Hatay'da tekim, evet. Ben bu işi yaparım ve yaptım.
Depremden önce bir depomuz vardı. Komple yıkıldı. Orada her şeyimiz de gitti. Hani e, evimiz de gitti. İş yerimiz de gitti. Sıfırdan tekrardan depremden sonra başladık. E, İskenderun'da ve Hatay'da yani şu anda tek e, klima üstüne usta öğreticiliği olan ve tesisat teknolojisi üzerine tek belgeli olan hem bayan hem de tekim diyebilirim. Klimamızı söktük. Şu anda klimamızı klima ilacımızla temizlemeye başladık. İlacımızı sıkıyoruz öncelikle. Yıkamasına geldik. Şu anda beklettikten sonra klimamızı durulamaya başladık.